Evet, durdur. Evet, bravo, harikasın. Sür şimdi. Dokundur. Evet, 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 bravo, harikasın. Aferin sana.
Kokona. Tamam mı? Kokona.
Senin geldiğini anladım. Sevinci atı. Hop, öne git. Hop.
Böyle gelin ata binerken mesela. Tamam. Evet. Tamam. Kaldır kafayı karşıya bakıyorsun. Ayakları geriye çek. Evet, çek geriye. Sürüyoruz, topukları dokunduruyoruz. Evet, evet, bravo, aferin. Dağılma. Aferin sana. Bravo. Evet, evet, bravo.
Yıllar sonra, yirmi, yirmi beş yıl sonra yine Canan için Türkiye'ye kesin dönüş yaptık. Çünkü Canan Türkiye'de kendini çok mutlu hissediyor. Ee, burada çok aktif, çok sosyal bir hayatı var. Bisiklete biniyor, yüzmeyi çok seviyor. Pandemi döneminde resim yapmaya başladı. Resimleri çok ilgi gördü. Ee, bunun dışında, e, iki yıl önce kadar ata binmeye başladı. Ee, aslında ata binebilmek için de çok büyük bir operasyon geçirdi. Ee, öncesinde, e, at üzerinde üç kişinin desteğiyle çok zor oturuyorken şu an, e, tamamen desteksiz, bağımsız bir şekilde atın üzerine oturabiliyor. Hatta, e, fiziksel engeli olmayan insanların bile, e, kontrol etmekte zorlandığı atları çok rahatlıkla kontrol edebiliyor. E, bununla kalmadı, bincilik lisansını aldı ve şu an Türkiye'nin ilk ve tek, e, para dresaj kadın sporcusu. E, aslında Canan'ın yüzde doksan dokuz engeli, e, hiçbir hayalini engelleyemedi ve, e, ben bu Canan'ın azminin, e, hikaye, e, Başarı hikayesinin birçok e, kardeşimize, e, arkadaşlarımıza örnek olacağını düşünüyorum. Aslında Canan imkansızı başardı. Çünkü e, dediğim gibi yüzde doksan dokuz e, bir engeli var. Yani aslında belki yatakta yatıyor <laughs> olması gerekiyor ama Canan şu an burada ve gerçekten e, kimsenin inanmadığı bir şekilde e, Canan imkansızı başardı.
Yavaşça yavaşça. Evet, evet, bravo. Aferin sana. Harikasın.
Önce binicinin seviyesine bir bakacağız, konuşalım. Ondan sonra bineriz. Ondan sonra da diğerlerini de hep beraber konuşuruz. Is she able to stand up? E, ayağa kalkabiliyor mu?
E, ayağa kalkabiliyor ama desteksiz duramıyor.
Hı hı. De, ha.
Uh, I met a lot of lot of different riders. I met uh, riders who have such uh, disabilities, uh, not really the same, but uh, kind of a disability was very near from. Uh,
Dünyada birçok e, engelli sporcuyla çalıştım ve tanıştım. Canan'ın durumunda şöyle e, birçok biniciyle tabii ki tanıştım. E, motivasyon açısından Canan'ın motivasyonu en yüksek seviyede. E, herkese örnek olmasını dileriz. Artı olarak da e, her zaman Canan ve Canan e, seviyesindeki biniciler için tavsiyemiz önce güvenlik ve e, ata binmekten zevk almanız. En önemlisi bu e, ve motivasyon da bunun için en önemli e, konulardan bir tanesi. Canan şu anda Türkiye'deki tek e, kadın e, engelli sporcumuz, serebral palsi e, engeli olan e, ve onunla gurur duyuyoruz.
Geçelim. Komple kasları.
Ne zaman?
Bir buçuk yıl önce.
Okay,
Uh, you put on uh, every saddle, okay, and uh, you have, because it's not only for the people, it's for adults who are beginner.
Hı hı. Hı hı. Ha, yani şeyde insanlarda da kullanabilirsin bunu.
Who are beginner.
Tabii.
Türkiye ülkemizi uluslararası yarışlarda temsil etmek istiyorsun. İlk yarışın yirmi üç Nisan'da e, olacak. <laughs> Ama e, başarılı olabilmen için e, senin eğitimli bir ata ihtiyacın var. Sen çok iyi, çok çalışıyorsun, çok emek veriyorsun ama atının da senden çok daha iyi olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bu spor iki canlıyla yapılan bir spor. Yani bir ekip işi. <laughs> Tü- e, buradan Cumhurbaşkanımıza e, sesleniyorsun, sesini duyulmasını istiyorsun. E, sana bu konuda destek ol- olacağına yürekten inanıyorsun. Aynen. Oh, bak nasıl hoşuna gidiyor.